Efendim malum seçim yaklaşıyor ve birçok bürokrat da milletvekili adayı olmak için görevinden ayrılıyor. Şimdi bir haberde parlamento koridorlarından geldi. Liderleri tıraş eden meclisin yirmi yıllık berberi Mümtaz Aslan da artık vekil sıralarında oturmak istiyor.
Şimdiye kadar milletvekillerime hizmet ettim. Şu anda milletvekillerimle beraber halkıma hizmet etmek istiyorum.
Yıllarca makas salladığı parlamentoda vekil olmak istedi. Meclis berberliğinden istifa etti.
Garibanların vekili olacağım. Halkımın içinde olacağım. Esnafın sesi olacağım.
Mümtaz Aslan tam yirmi yıldır mecliste milletvekillerini tıraş ediyor. Yüzlerce vekil tıraş etti.
Meclis başkanlarından Bülent Arınç başkanımızdan tutalım, Cemil Çiçek başkanımıza kadar, Köksal Toptan başkanımıza kadar hepsinin berberiydim ben.
Ama artık meclise tıraş için değil, milletvekili olmak için girmek istiyor ve bunun için de AK Parti'den aday adayı oldu.
Siyasete uzak değildim ben. Yaklaşık kırk senedir Refah Partisi ve Fazilet Partisi'nde bir birikimim vardı. Oradan AK Parti'ye geldim. AK Parti'de de çalışmalarım oldu.
Mümtaz Aslan aslında mecliste popüler bir isim. Onun popülerliği ise iki bin dokuz yılında bir milletvekilinin kulağına ağda yaparken yaşanan talihsiz olaydan geliyor.
Orada bir iş kazası oldu. Şok şok şok. Meclis berberi milletvekilinin kulağını derisini yüzdü. Haberler bu şekildeydi. Kulağını koparan berber diye bahsettiler. Ama yazdıkları haberler gibi değil her şey. Kulağına ağdayı sürmüştüm. Kulağı kızarmış ve tahriş olmuş.
altmış bir yaşındaki Aslan daha aday adayıyken meclisi garantileyen ilk kişi. Çünkü vekil seçilemezse meclisteki berberlik görevine geri dönecek.
Şu anda ben Ankara birinci Bölge Milletvekili aday adayım AK Parti'den. Sizin oyunuza talibim.
Sizi ikna etti mi bu tıraş?
Teşekkür ediyorum. Gayet güzel. İnşallah bir vekile tıraş oluyor.